Evet sevgili dostlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü konu başlığımız ev sahibi hangi masrafları karşılamak zorundadır? Bana bu sorular çok geliyor arkadaşlar. Mesela kiracılar diyor ki kalorifer bozuldu diyor, kombi bozuldu diyor, işte ev sahibi bana karşılattır diyor. Hayır, ev sahibinin yükümlülükleri şunlardır. Ağır demirbaşlar, petekler, kalorifer, çatı akımı, ondan sonra kombi arızalanması, klima arızalanması gibi masraflar ev sahibine aittir. Kiracıya ait olanlar ise şudur efendim. Hemen onu da söyleyeyim. Ampul değişikliği, musluk başlığı, duş kabini bilmem ne, ufak tefek böyle şeyler kiracıya aittir. Kiracı bunları karşılamak zorundadır. Çünkü bu evin kirasını ödüyor. O demir başları alıp gidecek değil. Kullanım hakkı onundur ama ağır masraflar ev sahibine aittir arkadaşlar. Bununla ilgili farklı bir düşünceniz varsa yorumlara yazın. Ben de bu yorumlara karşılık sizlere doğru bir bilgilendirme yapayım efendim. Görüşmek dileğiyle. Bu arada Uğur Gayrimenkul sıfır yedi TikTok adresim, Uğur Real Estate kırk dört YouTube ve Instagram adresim. Lütfen bunları takip edin. Bizim de geleceğimiz iyi olsun. Amacımız para kazanmak değil, sadece insanları hayatımıza sokup daha çok bilgilendirmek. Görüşmek dileğiyle.